Günaydın. Bugün 15 Eylül ve saatlerimiz 9.33'ü gösteriyor. Bir manşetten daha güne merhaba diyoruz efendim. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bir sıkıntı yok. Arkadaşlarımla birlikte gene gündeme dair ilgi çeken başlıkları, gazetelerin ulusal ve yerel basındaki bütün manşetlerini sizlerle paylaşmak üzere buradayız. AS TV merkez stüdyolarındayız, Bursa'dayız. Sizler hangi konumdasınız bilmiyorum. Evde olabilirsiniz. Büyük bir ihtimalle herhalde beyler işe gittiklerine göre saat 9.30. Beyler işe gittiklerine göre hanımefendiler evdedir. Belki dizilerden ya da sabah hanım programlarından böyle bir fırsat bularak dolaşırlarken tık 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 haberlere bakalım ne var diye bize tesadüf etmiş olabilirler. Efendim her sabah 9.30'da, hafta içi her sabah, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma sizinle birlikte haberleri, memleket meselelerine bakıyoruz. Ha, bunun yanı sıra da hafiften inceden türküler dinliyoruz. Türküler, türküler. O türkülerin de dünkü gönderdiğiniz, paylaştığınız bütün güzel şeyler için çok teşekkür ederim. Türkü klibi hazırlamıştık. Türkülerin arkasına Fikret Otyam yağlı boya tablolarından görüntüler vermiştik. O sadece sürekli Fikret Otyam olmayacak. Fikret Usta'nın fotoğrafları bittiği zaman, ara resimleri bittiği zaman Ara Güler fotoğraflarına geçeceğiz. Sonra ülkemizin ve dünyanın önde gelen ressamlarının eserlerini türkülerimizin arkasına yerleştireceğiz. Ve bir sabahleyin hem kulağınıza hem gözünüze hitap etmeye çalışacağız. Peki manşet başlamak üzere. Manşet başlıyor ama önce günün türküsünü hazırlayalım. Günün türküsüne bir bakalım ne diyor. Bir Ege türküsü, sobalarında kuru da meşe yanıyor.
Sobalarında kuru da meşe yanıyor efem. Sobalarında kuru da meşe yanıyor efem. Yanıyor ya Mehmet Ağam da üşümüş de donuyor. Boncuklu gelin orta yerde dönüyor da dönüyor. Aslanım da efeler vay vay. Yiğidim de efeler vay vay. Kar mı yağmış yaren güvenin dağına efem? Kar mı yağmış yaren güvenin dağına efem? Hadi çıkalım şu dağların başına da başına. Mehmet Ağam da otur da vermiş efelerinin sağına. Aslanım da efeler vay vay.
Yiğidim de efeler vay vay.
Evet efendim. Yasemin Göksu hanımefendi söyledi. Sobalarında kuru da meşe yanıyor. Ne güzel bir Ege türküsüdür değil mi? Aa, Ege türküleri, Güneydoğu türküleri, Karadeniz türküleri, Trakya türküleri, cennet ülkemizin, güzel yurdumuzun dört bir köşesinden şahane ezgilerdir onlar. Bize anlatır. Şahanedir. Efendim günaydın diyoruz tekrar şu an bize merhaba diyenlere. AS TV manşetteyiz. Bakıyoruz gazetelerin manşetlerine. Önce kendi gazetemizden başlıyoruz tabii ki. Bursa Hakimiyet Gazetesi'ndeyiz. Bursa Hakimiyet'in manşeti teröre karşı sıhhiye açılımı. Nedir efendim sıhhiye açılımı? Ankara'da bugün çok önemli bir yürüyüş var, etkinlik var. 14 sivil toplum kuruluşu teröre karşı düğmeye bastı. Türkiye 17 Eylül'deki büyük buluşmaya ev sahipliği yapmaya hazırlanan Sıhhiye Meydanı'nda tek yürek olacak. Bugünkü başlığımız bu. 17 Eylül'de Ankara'da Sıhhiye Meydanı'nda çok geniş katılımlı teröre karşı bir birliktelik planlanıyor. İnşallah başarılı olur. Sürmanşette ne var? Bursa Hakimiyet Gazetesi'nin rekorlar paramparça diyor. Neyin rekoru efendim? Neyin rekoru olabilir? Tabii ki dövizin, doların, euronun. Hiç o konulara girip şu an canımı sıkmak istemiyorum. Bakalım. Ha efendim dün önemli bir konuğumuz vardı Sönmez Medya'da, gazetemizde. Bursa Valimiz Sayın Karaalioğlu bizimle birlikteydi. Karaloğlu. Ve arkadaşlarımızdan Orhan Çelik'in konuğu oldu. TV'de programda. Ve Orhan güzel arkadaşım benim şahane sorular yöneltti Sayın Valimize. Bursalıların merak ettiği sorular ve tak tak Sayın Valimiz de cevaplarını hazırladı. En önemli soru neydi biliyor musunuz? En önemli soru. Hani geçtiğimiz günlerde bir yangın yaşadık. Tatsız bir hadise. Bademli civarında, o tarafta, batı tarafında kentin. Ve hemen o akşam spekülasyonlar başladı, tartışmalar açıldı. Acaba bu bölge bir ranta mı hazırlanıyor? Acaba imara açılacak üzerinde bir rant filan mı var dediler. Valimiz son noktayı koydu.
Asla ve kat'a dedi. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Zaten orası orman arazisi dedi. Orada herhangi bir yapılaşmanın mümkünatı yok. Onun dışında da her dikilecek ağacın takipçisi ben olacağım dedi. Bursalılar da olsun dedi. Her dikilecek ağacın, her fidanın takipçisiyim tek tek dedi. Sakın ha, bizi de rahatlattı. Böylece içimizden, aklımızdan geçirdiğimiz o sıkıntılı hesaplarda böylece en yetkili ağızdan, Sayın Valimizin ağzından, Sayın Münir Karaloğlu'nun ağzından açıklığa kavuşmuş oldu. Evet efendim, bakalım şimdi alttaki bizim minik haberlerimizde. Tuvalette doğum yaptı, bebek öldü diyor. Bursa'da evlilik dışı ilişki sonucu hamile kalan 23 yaşındaki bir kızımız hastanenin tuvaletinde doğum yapmış. Kız bebek yaşamını yitirirken genç kadın da tedavi altına alınmış. İşte gençlik hataları bunlar. Evet, büyüklerle ya da en azından aileden olmasa da bir dost bilinen büyüklerle, aklına itibar edilen birileriyle bir görüşme yapılıp bir çıkar yol alınabilir. Sevgili gençler, tamam bir hata yapılmış, bir sıkıntılı durum yaşanmış ama o sıkıntılı durumu daha çok büyütmemeye çalışmak lazım. Bebek hayatını kaybetmiş, kabul. Sana da bir şey olabilirdi, sen de ölebilirdin. Ve hiçbir hayat hiçbir şeyden değerli değildir dünyada. Yaşam hakkı. Olur, hata da yapmış olabilirsin. Fakat senin yaşam hakkın var. Yaşam, yaşam. Hiçbir şey hayattan önemli değil. Onun için telaşeye hiç gerek yok. Bakıyorum şimdi. Ha, sıkıntıya bak. Twitter'ı şu an açtım. Son dakika. Datça açıklarında göçmen teknesi faciası. Aralarında çocukların da bulunduğu 13 kişi öldü. Radikal'in haberi. Bakar mısın, son dakika işte şu an. Datça açıklarında göçmen tekne faciası. Aralarında çocukların da bulunduğu 13 kişi öldü. Radikal'in son dakika haberi. Efendim siz de bize ulaşabilirsiniz. Bir yorum katabilirsiniz. Programla ilgili fikrinizi söyleyebilirsiniz. Ya da bir eleştiri getirebilirsiniz. Twitter adresimizi vereyim ben size. Hani öyle aman da mesajlar yazın, programa metiyeler düzün ya da eleştiriler yapın filan diyerek vermiyorum bu adresi. Yani olumlu bir katkı aydınlanmamız için, habere dair aydınlanmamız için olumlu bir katkı koyabileceksiniz. Evet, ASTV Manşet Twitter adresinden, ASTV Manşet Twitter adresinden ulaşabilirsiniz. Hemen şimdi buradan ben de bakarım. Şimdi yaptığım gibi baktım ve sıkıntılı bir haberle, bir son dakika haberiyle merhaba dedim. 34 müydü? 13 kişi Datça açıklarında göçmen teknesi faciası. Artık o kadar rutin oldu ki bu iş. O kadar rutin oldu ki. Yani neredeyse Bir göçmen faciası haberi almadığımız gün yok gibi. Ya botlarla çıkıyorlar. Geçenlerde ben de o taraftaydım, baktım artık şeyi falan da yok yani. Kaçağı, gizlisi, saklısı, şuyu falan yok. Basit basit malzemeler satılıyor şeylerde. Ne denir? O sahildeki hediyelik eşya bile satan mağazalarda artık can yelekleri, işte telefon vesaire kıymetli şeyler ıslanmasın diye konulacak balonlar falan fişman. Yani aklınıza gelebilecek her malzeme ama en amiyane tabirle söyleyeyim en dandiğinden. Yani o kadar adi ve paspal malzemeler ki değil onlar karşı kıyıya geçirmek, o malzemeye güvenerek karşı kıyıya geçirmek. Ben o malzemeyi giyip çarşının içinde iki tur atmam yani, karada tur atmam. O kadar dandik malzemeler. Peki Allah yardımcıları olsun diyelim. Elbette ki bir umuda yolculuk söz konusu. Umuda yolculuk söz konusu. Yurdun her tarafından sıklıkla sıkıntılı haberler geliyor. Biz de bu sıkıntılı haberlere karşı içimiz sıkılıyor, daralıyoruz. Başımızı nereye çevirsek bir sıkıntı görüyoruz. Bir yanan araç, bir resmi, bir başka sıkıntı, duman, yangın. Şimdi bir gönder bakalım, bir fotoğraf göstereceğim şimdi size. Rasim bir fotoğraf göndersene. Şu bizim dehşet anları ile ilgili. Şimdi efendim burası bakınız. Araçlar yanıyor. Facia. Evet, facia. Devamına bakalım diğer fotolara. Facia. Oy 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 oy. Neresi burası? Türkiye. Türkiye, merak etmeyin, Türkiye. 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 Devam edelim. Bakalım ne var Türkiye'de. Bir kaçış var. İnsanlar bir yerden kaçıyor. Ne oldu acaba diyoruz. Ne oldu acaba? Ne oldu? Neresi patladı? Nerede ne var? Nerede ne var? Merak ediyoruz. İnsanlar yerlerde, bir vahşet dehşet anı. Evet. Neresi burası biliyor musunuz? Gerçek değil bu olaylar. Hiç yüreğiniz kalkmasın. Gerçek değil bu fotoların hiçbirisi. Efendim İstanbul'da Validebağ'da bir televizyon kurumu dizi çekiyor. Evet, dizi çekiyor. Oradaki hastaneyi de tabelası değişmiş. Nizip Devlet Hastanesi olmuş. Güneydoğu ile ilgili bir dizi çekiyor Suriye dramı üzerine falan fişman. Araçları yakmışlar. Ve yanan aracın bir metre üstünde ağaçlar. Orası Validebağ korusu, koru, koru, orman, orman. Orada hiçbir önlem almadan ve gazetelerin haberine göre hatta izin de almadan böyle bir dizi çekimine girişiyorlar. Ve gözlerini açan vatandaşlar, o an oradan geçmek zorunda olan vatandaşların şu yaşadığımız günlerdeki yaşadıkları travmayı düşünsenize bir.
Yani aracınızla gidiyorsunuz, birden patlamalar var orada, alevler yükseliyor, insanlar kaçışıyor. Ya bu iş böyle mi yapılır Allah aşkına? Bölge hiç değilse çok geniş bir manada kordon altına alınır, yetkililerden izin alınır, ambulanslar bulunur. Ne diyeyim efendim, herhangi bir patlama çatlama, neticede bu patlama çatlamalar akaryakıtlarla sağlanıyor, benzeri plastik patlayıcılarla sağlanıyor. Onlar için kenarda bir itfaiye hazır bulundurulur. Bu kadar basit midir İstanbul'un göbeğinde, bir korunun içinde, kenarında böyle bir dizi çekmek? Şaştım kaldım. Aşk olsun diyorum. Vallahi aşk olsun. Bu nasıl bir sorumsuzluk? Nasıl bir sorumsuzluk? Hiç, hiç çözmüş değilim. Peki bakalım. Efendim, Bursa Hakimiyet Gazetemize devam ediyorum. Ne diyor? Maganda kurşununa ömür boyu hapis. Neymiş bu? Maganda deyince anlıyoruz zaten artık ya bir halay var, bir düğün, bir şey bak var. Bak ne bak neymiş? Evet. İşte Bursa'da bir köy düğününde havaya ateş ederek 16 yaşındaki Beyza'nın ölümüne ve babaannesinin yaralanmasına sebebiyet verdiği iddia edilen Maganda'ya müebbet hapis cezası isteniyor. Müebbet hapis. Buyurun. Kendini de yaktın, insanları da yaktın, bir hayatı mahvettin. Şimdi kendinde ömür boyu hapisle yargılanıyorsun. Burada ne var? Şakalaşma kabusa döndü. Osman Gazi'de birlikte alkol aldığı arkadaşı falancayı iddiaya göre tabancayla oynarken kalbinden vurdu. Nasıl olmuş bu ya? Osman Gazi Alemdar Mahallesi Filiz Sokak'ta önceki gece meydana gelen olayda Hakan Zengin, kardeşi Duran Zengin. Abi kardeş oturuyorlar evde, arkadaşlarını da çağırıyorlar. Birlikte alkol almaya başlıyorlar. Bir müddet sonra da aralarında bir samimi tartışma diyor. Tartışma, şakalaşma. Böyle hafif yollu itişmece, kakışmaca da şakalaşırken silah ateş alıyor. Hakan Zengin kalbinden vuruluyor. Bu nasıl alkol? Hı? Bu nasıl sonu cinayete varan bir muhabbet ve şakalaşma? Bu nasıl bir şakalaşma? Bir kişinin ömrü gitti, senin de hayatın kayboldu güzel kardeşim benim. Alkol, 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 alkol. Neremize içtiğimize dikkat etmemiz lazım. Çok dikkat etmemiz lazım. Peki, dikkat. <laughs> Neye dikkat edeceğiz? Hayatta dikkat edecek. Sadece alkol değil. Hayatta dikkat edecek 50 tane şey var. Her gün, her dakika, sokak başında, köşe başında, ana caddede dikkat edilecek o kadar çok işimiz var ki. Bir şey yaparken dikkat etmek, bir eylemin içinde dikkat etmek, yemek yerken, yemek yaparken, soba yakarken, yolda yürürken dikkat etmek. Ama bakınız şimdi ben size bir video izleteceğim. Orada ne var? Ne var biliyor musunuz?
Efendim, Sivas Belediyesi, evet, eski lojmanlarını yıkacak. Sivas Belediyesi'ne ait lojmanlar varmış. Onları yıkacak. Ondan sonra da oraya bir kent meydanı düzenlemesi filan yapacak. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Binalar beşer katlı. Öyle tek katlı filan değil. Beş katlı bayağı bildiğin apartman kıvamında binalar. Ve iş makinesi gelmiş. Önce binayı soymuş. Sonra da artık ne yapılması gerekiyor? Üst katlardan başlayarak tık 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 inilmesi gerekiyor. Ya da zeminden de inilse bütün güvenlik önlemlerinin alınarak yapılması gerekiyor. Gönder bakalım Rasim, şimdi arkadaşlar nasıl yapmışlar bu yıkımı? Bir bakalım, Allah korusun. Evet, kepçe de altında, Allah korusun. Allah'tan can kaybı yok. Gönder bir daha, gönder bir daha Rasim videoyu. Bak videoyu bir daha gönder. Bakalım şimdi. Gönder bir daha. <laughs> Dosta düşmana ibret olsun yani. Binayı yıktın, kabul. İnsanlar perişan etraftaki. Bakar mısın çoluk çocuğa? Videoyu tekrarlayalım arkadaşlar. Evet, bina bakın soyulmuş. İndirmiş. Ana taşıyıcıya vuruyor, kolona, bak bak bak. Kendi de altında, ya Rabbim ya Resulallah. Kendi de 5 katlı binanın altında. Hay operatör yani. Hay operatör, hay operatör. Bak, bak, bak. Ana taşıyıcıyı şu an yıkıyor. Of, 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 of. Evet. Allah'tan, tamamdır Rasim. Allah'tan ki bu ne denir? İhmalden kaynaklanan bu kötü kaza can kaybı olmadan sonuçlanıyor. Efendim, denecek bir şey yok. Biraz önce dediğim gibi her şeyin başı dikkat. Vallahi her şeyin başı dikkat. Şimdi biz devam edeceğiz. Gazete turumuz devam ediyor. Manşet devam ediyor. Videolar devam ediyor. Hatta finale doğru belki komik haber videoları devam edecek. Ama şimdi haber merkezimize bağlanacağız. Ve haber merkezinde arkadaşlarımdan Aylin Tekir Bursa'dan ve dünyadan kısacık özet özet size bir haberler verecek. Sonra tekrar burada buluşacağız. Peki, teşekkür ederim.